Bu ızdırari kaderdendir. Allah'ın bizi zorladığı kader. İki tane kader vardır. Biri ihtiyari kader, seçimi bize bıraktığı kader. Biri de ızdırari kader, zorladığı kader. Aranızdan kimse anasını babasını seçmedi. Benim anam Naciye olsun, benim babam İsmail olsun, iki tane evi var. Üç tane arabası var. Böyle bir seçeneğimiz yok. Allah bize müsaade etmedi. Anamızı, babamızı ve akrabalarımızı Allah seçti. Bizi zorladı burada. Buna ızdırari kader denir. Irkımızı da Allah seçti. Ve bizim Türk olarak dünyaya gelmemizi murad etti. Bu ırkta, bu kavimde dünyaya geldik. Bu kavmin İslam'a uyan bütün hallerini alacağız, yücelteceğiz, övüneceğiz. Ancak ırkımızla övünüp başka ırkları aşağılamayacağız. Olması gereken budur. İslam'da olması gereken budur. Irkımızı yüceltip başkalarını aşağıladığımız zaman bağ kopuyor. İslam'a uymuyor. Edebi gözetmemiş oluyoruz. Peygamberle bağımız kopuyor. O zaman bir hizipçi, bir grupçu olmuş oluyoruz. İslamcı olmuş olmuyoruz. Hocam, kendimizi vasıflandırmamız gerekirse nasıl vasıflandırabiliriz? Şucu, bucu, şu partici, bu partici nasıl vasıflandırabiliriz? Bizim siyasetle işimiz yoktur. Siyaset bize yasaktır. Biz tasavvuf hizmetçisiyiz. Kendimizi vasıflandırmamız gerektiği zaman şöyle vasıflandırırız. Biz İslamcıyız. İslam ne diyorsa biz ona bakarız. İslam'ı yüceltmeye çalışırız. Particilik, purtuculuk yapmayız. Asıl olan dinimizi yüceltmektir. Bütün insanlar dünyaya Müslüman olmak için gelmiştir. Bu mecburidir. Olmak zorundasın. Olmazsan tehdit var. Allah kafandan aşağı bir şimşek indirmez. Ancak cehennemi göze almış olursun. Cehenneme gidersin. Şu halde bu dini yüceltmek için elimizden geleni yapacağız. Şahsımızı değil, cemaatimizi değil, İslam'ı yüceltmek. Şimdi bir mürşidi kamile bağlıyız. Allah Teala ayaklarımızı yoldan kayırmasın. Bu kardeşliğimizde, bu ahiret kardeşliğimizde eğer aşırıya gidersek büyük kardeşlikten koparız. Hocam ne demek aşırıya gidersek? Aşırıcılık şudur. Benim cemaatime gelenler doğru yoldadır. İhramcızadeye bağlanmayanların tamamı yanlış yoldadır. Buna aşırıcılık denir. Büyük cemaatten koptun. Yani İslam kardeşliğinden koptun demektir. Bu ırkçılıktır, bu fanatizmdir, taassuptur. Böyle bir şey yok. Nasıl ki sen ehli sünnet bir cemaatsen, senin gibi bir sürü ehli sünnet cemaat var. Kendi cemaatimi yücelteceğim diye niye sapkın ifadelere giriyorsun ki? Bizim yaptığımız hizmetin aynısını yapan bir sürü ehli sünnet cemaat var. Bunların hepsiyle biz kardeşiz. Allah sayılarını arttırsın. Allah içerilerindeki ilim ehlini arttırsın. Ki etrafımızdaki insanlara ehli sünnet itikadını öğretsinler. Vehhabi mi öğretsin? Şii mi gelsin, Caferi mi gelsin öğretsin? Bunu mu istersin?
Ehli sünnet insanları öğretsin. Bu olmak zorunda. Ne zaman ki dediniz benim şeyhime tabi olanlar kurtulmuştur, doğru yoldadır. Benim şeyhimin dışındaki şeyhlere, mürşitlere, alimlere tabi olanların hepsi sapıktır. Siz sapıttınız kardeşim. Bak kendi insanıma söylüyorum. Kendi kardeşlerime söylüyorum. Bunun adı taassuptur. Sakın böyle bir taassuba girmeyin. Bu cahillerin işidir. İslam'ı bilmeyen cahiller şeyhçilik yaparlar. İslamcı değildir onlar. Onlar şeyhlerini yüceltmeye çalışırlar. Yüceltmeye çalışırken öyle bir boyuta sokarlar ki işi. Benim şeyhime bağlandın, bağlandın. Yoksa ayvayı yedin. Yani sadece senin şeyhin var, senin mürşidin var, başka mürşit yok dünyada. Bu sapıklıktır. Allah bu kardeşlerimize, bu kuru sofulara hidayet nasip etsin.